İsrail tarafından işgal altındaki Batı Şeria'da katledilen Türk-Amerikan vatandaşı Ayşenur Ezgi Eygi'nin cenazesi Aydın Didim Merkez Camii'nde öğle namazı sonrası kılınan cenaze namazının ardından Didim Asri Mezarlığı'na tekbirler eşliğinde uğurlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş cenazede yaptığı konuşmada, "Bugün burada Türkiye'nin her bir tarafından birlik ve beraberlik içindeyiz. Türkiye'nin kalbinin burada, hatta bütün İslam aleminin kalbinin burada Didim'de attığını biliyoruz. Ayşenur evladımız bundan sonra bütün milletimizin evladıdır. Mekanı cennet olsun. Allah nur içinde yatırsın ve şehitlerle birlikte kendisini cennet-i alada Rabbim ağırlasın. Bugün Türkiye'nin bütün siyasi karakterleri burada, kanaat önderlerinin burada olduğunu biliyoruz. seksen beş milyon bu şehidimize sahip çıktı. Bunu bir milli şehit olarak Ayşenur evladımıza burada sahip çıkıyoruz. Bu cennet vatan toprağında bedenini toprağa vereceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak olayın vuku bulduğu andan itibaren müdahale edilmiş, bütün işlemlere müdahale edilmiştir. Adli Tıp Kurumumuzun uluslararası standartlardaki raporu ortaya koymuştur. Devletimiz Ayşenur evladımızın katillerinden bütün uluslararası mahkemelerde hesap soracaktır. Ayşenur evladımızın açtığı bu yolda Filistin davasına Rabbim sahip çıkmayı nasip eder inşallah. Bütün dünya Gazze'deki soykırıma dikkat çekerken İsrail'in işgalci güçleri Batı Şeria'daki işgali adım adım devam ediyor. Maalesef bazı Batı medeniyeti bu işgale seyirci durumda. Batı Şeria'daki bu kanunsuz işgale dikkat çekmek isterken Ayşenur evladımız şehit oldu. Ayşenur yakın mesafeden edilen ateşle sol kulağının arkasından isabet eden kurşunla şehit edilmiştir, dedi. Ayşenur Ezgi Eygi'nin cenaze törenine Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, C H P Genel Başkanı Özgür Özel, eski Başbakanlardan Ahmet Davutoğlu, Aydın Valisi Yakup Canbolat, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, kaymakamlar, ilçe belediye başkanları, siyasi partilerin temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.